Kalk oraya otur. Çocuğu kucağına al. Ali, e, misafir otur. Nerede? Geç böyle otur ondan sonra bakalım. Evet. Maşallah. Efendim? Senin yerin. Böyle dedenin yerine ne oturmadın sen? Hani kim, kim gelecek dedenin arkadaşı? Öyle mi? Rahat otur. Rahat otur.
Paylaşmak güzel. Nasıl rahat edersen paylaşmak istersen.
O resmi oturmak namazdadır. Namazın dışında resmi oturmaya zorlarsa kendisini vücut oraya kulak verir de burada söylenene kulak vermez. Ahmet Hacı, Hacı, Hacı Ahmet mi? Hacılığı var mı onun?
Gelirsin. İzin verirsen.
Girne'den gelirken bundan sonra Girne'nin suyundan getirelim. Benim aklıma geldiydi ama unuttum. Bizim sudan getirelim. Çünkü buradan yaptığınız çayın çaydan da ikrah ediyoruz.
Bulanır. Evet.
Ya var, var benim ortamda getirdim seni yanına.
Ha?
Senin evden getirdim ben.
Var mı?
Var. Maçlar yapıldı.
Çay yapılıp gittiyse kârı yok.
Şeyden gelen suyla yapılır.
O şey doluydu ben.
Bidon. Ha, evet.
Taşarken doluydu. Şeyden sonra.
Evet. Tembelleşiyoruz. Tembelleşiyor. İki kabahatimiz var. Besmele'yi unutuyoruz. Besmele'yi unuttum. İş çürük. Bir yere yaramaz. Besmelesiz işin neticesi yok dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Onun için şeytandan da Allah'a sığınmasak Kulluk tamam olmaz. Kulluk nişanı olaraktan Cenab-ı Hak bize şeytandan istiazeyi emru ferman buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim deyiniz diyor. Peygamber de söyler onu aleyhissalatü vesselam. Cümle enbiya da söyler, evliyalar da söyler. <coughs> Şeytanın mekrinden, hilesinden kurtuluş çok müşkildir. Cenab- meğer ki Allah Celle ve Ala bizi ondan kurtarsın. Adem Safiyullah, Cenab-ı Hakk'ın hitabını işiten, arada vasıtasız emrini alan peygamber. Şeytanın mekrine uğradı. Şeytanın tuzağına düştü. Sonra Rabbena zalemna çağırdı. Ya Rabbi nefsimize zulmettik. üç yüz sene ağlattı Allahu Zülcelal. Onu. Şeytanın düştü. O masum peygamber biz de. Onun için bizim nerede ulan?
İstanbul'da.
Ha. İstanbul'da kaymakam tayin oldu. Yoksa başka hanım mı aldı? Eee var mı? Eğer korkmaz öylesin.
Öyle değil.
Mustafa Efendi dikkat et bu meseleye. Eûzü çekmeyen adam şeytanın muhakkak mekrine uğrar. Şeytanla ben baş edeyim deme. Bir kimse dört bin hadis-i şeriften icazet almış. Hocası dört bin hadis-i şerif isnatlarıyla, ravileriyle ona öğretmiş. Yalnız rivayet yolu değil, anlatmış ya, dört bin hadis-i şeriften efendim icazet verip gönderirken oğlum diyor, dikkat et. Sizin memlekette şeytan var mı?
Var. Var.
Var mı sizin memlekette şeytan?
Var, her yerde var.
Yok yahu.
Var var. Kapının arkasında var.
Nasıl iş bu?
Bir yani.
Vehhabiler der ki Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah dersen peygamberi her yerde ispat edersin. Allah'a şerik, şirk koşmadır diyor o. Çünkü her yerde hazır ve nazır Allah'tır. Sen peygambere o rütbeyi verdiğin vakitte şirk olur der. O eşeklere ben dedim ki, o anlayışsız hayvanlara, ki salatü selamı böyle tefsir eden o akılsız, mantıksız, dört köşe kafalı haydutlara dedim ki, şeytan olmayan yer var mı dedim. Dili tutuldu. Bak şey,
İstanbul ya başına yavaş
şey, o, bu ümmi bir kimse. Alimliği olmayan kimse ne dedi? Şeytan olmayan yer mi var? E şeytanı sen Allah'a şerik koştun o vakit. Her yerde şeytan var, her yerde peygamber de var dediğimiz vakitte ne oldu?
Hani
O şirk oldu, o birisi tevhid mi oldu? Lakin kafa yok heriflerin. Ehli sünneti şirk ile itham ederler. Dedim ki, Mekke'de şeytan var mı? Var. Harem-i Şerif'te şeytan var mı? Var. Kudüs-ü Şerif'te şeytan var mı? Var. Şam'da şeytan var mı? Var. İstanbul'da var mı? Var. Avrupa'da var mı? Var. E demek her yerde var. Ev, bizim evlerde var mı? <laughs> Şeytan olmayan yer yok. Şimdi söylüyor hoca. Oğlum sizin memlekette şeytan var mı? E, Şeyh Efendi Hazretleri şeytan olmayan yer yok ki. Sus! Şirk koştun mu diyor, kimse namaz olur. Ama Peygamber salatu ve selamu aleyke dediğinde ispat edersin peygamberi bu yerde. Her yerde peygamberi ispat ettiği vakitte şerik de olmuş, şirk oluyor diyor. Ebre nobran dedim haşa minel huzur. Şeytan her yerde var da peygamber her yerde olmasın nasıl? De batıl bulunduğu vakitte her yerdeki batıla karşı hak da bulunması lazım.
Evet.
Ya.
Hatta o derecede levha gördüm ben Pakistan'da. Bu salatü selam getiren kafir olur diyor. Salatü selam aleyke diye. O dereceye kadar. Levhanın üzerinde yazılı bu.
Bu da asırlık.
E işte, işte bu yıktılar. Kafirler yıktı. İslam'ı içten yıkmaya. Mekke Şerif'ini aldattı İngiliz, Avrupa, Hristiyan alemi. Ayaklandırdı. İslam halifesinin makamı hilafetin aleyhinde kıyam ettirdi. Aldattı onu. Bütün Araplara seni baş yapacağız dedi. Ne zaman ki harbi kazandılar, o zaman Şerif Hüseyin'i tuttu. Şerif Hüseyin'in üzerine bu Vehhabileri çölden hücum ettirdi. Takviye verdi onları. Onlara kuvvet verdi. Mekke, Medine'ye hücum ettirdi. Şerif'i aldı, Kıbrıs'a menfi gönderdi, sürgün gönderdi buraya. Ben bu kadar çocuktum. Hatırlarım burada Millet Bahçesi'nin dışında yalın kat evler vardı. Orada Şerif otururdu. Ehli sünnet olan Şerif'i bırakmadı. İslam'ı içinden yıkmak için Vahhabileri getirdi. İngilizler, Avrupa'nın kafiri, Hristiyan alemi. Ve Türkiye'de, Türk Müslümanına da kendi halifelik makamını yıktırdı. Hilafeti bize yıktırdı. İslam'ı da kalbinden vurdurdu Vehhabi Araplarıyla. Bu millet hala uyur. Bu millet hala uyur. Bunun içerisinde birkaç uyuz geldi. Uyuzluk bulaştırma Vehhabinin. Arkasına düşüp de dinleyen adamlar var. Bunlardan haberleri yoktur. Şeytan var mı demiş oğlum senin memlekette. Şeyh Efendi Hazretleri şeytan olmayan yer var mı? Uyurken başucunda. Uyandığın vakitte de gene başucunda durur. Uyandığı vakitte der ki sana hemen seni gözetler. Der ki erkendir. Namaza mı kalkacaksın? Yok, abdeste kalkacağım. Abdeste değil, tuvalete. Abdeste dirir mi ya? Abdestlerse abdeste kalkacak. Ha, ben zannettim diyor. Sen şeye kalkacaksın namaza. Yok diyor, sen kulağıma işediğin adam kalkabilir mi?
Peygamber buyurdu aleyhissalatü vesselam. Abdestsiz yatan adamın kulağına işer, ne ezan duyuyor, duyar ne kâmet. Gölge kadısı dikkat et, böyle şeyleri tut aklında.
Evet. Sen söyle ben kaydederim onları ölene kadar.
Ee, işte uyandı mı hemen der ki ee, daha namazcı insansa yahu ne bakacaksın bu vakitten? Daha gece yarısı. Ortalık karanlık, bir parça daha yat. Bir parça daha yat.
Öyle niye çirkin?
Güneş de çıkar. Daha o yatır, daha durur. Ha, anladın mı meseleyi?
Anladın?
Öyle iş. Hasılıhu, hasılı kelam odur ki senin memlekette şeytan, şeytanın olmadığı yer yok demiş. Peki bu şeytanı nasıl kaçırırsın diyor.
Bismillah.
Şöyle mücahede ederim, böyle mücahede ederim. Şöyle böyle mücahedeyi sen bırak oğlum demiş. Sana bir temsil söyleyeyim ben. Sen bir yere varsan, vardığın anında e, bir bir yere vardığında o yerde ansızdan senin üzerine bir köpek saldırsa diyor. Ne yaparsın? Tedbir, sopayı kaldırırım, yaramaz oğlum. Taş atarım, yaramaz oğlum. Elbiseleri çıkar otururum çıplak, çıplak görünce kaçarmış o, utanır. Bir de tükürürsen kaçar. Tükürüğü de istemez. Tükürdüm hakaret sayıyor. Kadın.
Köpek. O dört ayaklı bile düşünebilir. Tövbeler olsun.
Yapıyorum. Tu deyince tu. Bu hakarettir diyor.
Gücüne gider.
Hakikaten gücüne gidiyor. Ama cesaret iste o hayvana. E, her vakit tükürük hazır değil.
Çok iyi asap olurum ben onlarla.
Dişlerinizi de tüküreceğiz. Çünkü eğreti diş, haklı derken kapıp kaçacak dişi diye. Hasılıhu efendim hakaret sayarım diyor o. Mır mır edip kaçıyor o vakit.
Öyle. Ebedinden çok iyi asap olur.
Ne için be şey Fikret? O Şeytan Adem Peygamber'e vücuduna, mübarek vücut tesviye olunduğunda tükürdü üzerine.
Allah
Tükürdü, tükürdüğü anında Cenab-ı Hak Cibril Emin'e emretti, o tükürüldüğü yeri al diyerekten. Daha vücut, ruh gel girmeden tesviyedir vücut. İşte bu yerdir o göbek yeri. Orasını oydu attı. Ondan kelbi yarattı Cenab-ı Allah, köpeği ondan yarattı. Onun için köpekte iki sıfat var. İnsanından bir sıfatı var, bir de şeytandan.
Allah.
İnsana yakınlığı o onun toprağından olduğu için. Ansızdan gelip harrada kapı, kapıp ısırması emniyet yok.
Allah.
Köpeğe emniyet yok. O da şeytandan.
Allah.
O tükürük aklına gelir, tu deyince tu. Geçiyor.
Kuyruğunu da bacaklarının arasına koy böyle. Utanır.
Çok utanır ama ne utangaç.
Utangaç. Çok utangaç.
Sonra böyle demiş ki hiç onu yaparım, bunu yaparım değil. Ben sana kestirmeyi onu, o köpekle baş olmaz. Eğer kestirme yolu sorarsan hemen sabına çağıracaksın. Köpeğin sabın, sabına çağır, köpek hoş. Dedim bırak misafirimi. Dedi mi toz keser. Kaçar gider. En kestirme yolu o ısırgan köpek saldırdı mı sabına çağır. Sen çare bulamazsın. O sabına dinler. Sabı baş eder ona. Anladım ya seyyidi demiş o vakit. Eûzü'yü çek demiş sen. Eûzü şeytanın sabına çağırmak, şeytanın Rabbisi odur.
Al.
Ubudiyet sıfatıyla duruyor o. Kulluktan da çıkmadı. Yalnız yaramaz kul tab şeyi e, üzerine basıldı. Etiketi yaramaz kul. İyi kulken yaramaz kulluğa düştü.
Ha. Avuzuyu çeken adam ne kadar şeytanı kuvvetli olsa ihlasına göre kırar onu. Şeytan onu yenemez. Onun için evuzuyu unutma sen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben şeytandan korkma deme. deme. Şey, Allame-i Taftazani vardı. Allame-i Allame dediği vakitinde Allame mübalağayla yüksek alim manasınadır. Alim ulema, allame. Büyük alimlerin şeyi, bu tazim ifadesiyle ümmet-i Muhammedi'den yüksek ilim sahiplerine allame derler. Allame-i Taftazani dediği vakitte İslam, İslam aleminde ilimle uğraşan her kimse muhakkak onu işitmiştir. Asırlar boyunca onları onun yazmış olduğu efendim ilmi kelama ait olan, akaide ait olan kitabı okunurdu medreselerde. Müfredatta oydu. Allame-i Taftazani Hazretleri ee, onun zamanında Tarikatun Aliye'de İmam Gülşeni Hazretleri vardı. Gülşeni tarikatının piri. Kaç defa onun ona bağlanması için efendim söylendiyse de o zat gerek yoktur dermiş. Bizim ilmimiz efendim kifayettir dermiş ve bağlanmayı istemezmiş. İbrahim Gülşeni Hazretleri zamanında. Gülşeni tarikatının piri o. Ha. Bize ilmimiz yetişir dermiş o. Gerekmez diyerekten nihayet Allame-i Taftazani Hazretlerinin son demleri gelmiş, hasta döşeğinde köprüye binmiş.
Öldürelim insanı.
Ey köprüye bineceğin günü unutma.
Boğaz Köprüsü.
Boğaz Köprüsü vahiş ama yanında.
Köprüye bineceğin günü unutma diyor. Şimdi İbrahim Gülşeni Hazretleri mecliste oturulmuş.
Köprü
Sohbet ediyor. E, mübareklere açık. Allame-i Taftazani'nin köprüye bindiğini gördü ve zahmet çektiğini keşf, keşif yoluyla anladığında müridanına demiş ki Allame-i Taftazani sıkıdadır. Bir ona yardıma gidelim demiş, buyurmuş. Meclisten kalktı ve yürüdüler. Hazret kapıya geldiği anında Allame-i Taftazani Hazretleri'nin Elhamdülillah dediği işitilmiş. Yanına, döşeğinin yanına yetiştiğinde hemen ellerine sarılmış. Ya pir demiş, Allah sizden razı olsun. Az daha imanımdan korkuyordum demiş. Ne için? Şimdi şeytan geldi diyor. Bir defa bana dedi ki Allah yoktur. Haşa.
Ya
Cevap vermeye uğraşırken ben delil getirirken o başka türlü delil getiriyor, benim delilim baş aşağı ediyor. Ne zaman ki ben onu reddettim, o zaman diyor Allah e, Salisüs Selaseyn ikinin üçüncüsüdür de diyerekten Hristiyanlık akidesine döktü işi. Allah e, Ruh, Ruhul Kudüs efendim e, ondan sonra İbn Eb Baba oğul Ruhul Kudüs. Üçün üçüncüsü teslise döndürdü tevhidden. Teslise çekmek için geldi karşıma diyor, ispat getiriyor. Böyle söylüyor, şöyle söylüyor. İlla beni tevhidden döndürmeye bu sefer. Ramak kaldı ki cevap veremeden efendim imandan düşeyim. Lakin sizin nurunuz kapıda zahir oldu.
Sizin nurunuz yetiştiği anında kendini bir fırlattı diyor orada benim karşımda. Şimdi vilayet sahibi, evliyanın nuru var. Peygamberden varistir onlar. Onun için onun nurunun olduğu yere gelemez. Allah sizden razı olsun dedi. Biz hayatımızdayken bu hale düşeceğimizden onun farkında değildik. Biz zannettik ki bizdeki ilim bize yetişir. Bu ilmin maverasında, ötesinde, ötenin ötesinde ilim olduğundan bizim haberimiz olmadı diyor. Biz zahirde okuduğumuz ilimle işimiz görülür zannettik. Manevi ilimlere muhtaç olmaz bir kimse hesap ettik. Bugün ben bunu anladım. İlmül yakîn, aynül yakîn, hakul yakîn ile. Ya Seyyidi, ben köprüden binilmişim. Sizin bereketiniz olmasa biz çıkıyorduk. Şimdi bize telkin ediniz dedi şeyi. Tarikatın Ali'yi orada telkin etti. Onun için şakası yoktur. Bugün şeytanla imtihan olacak alim yoktur. Zahiri ilimde şeytan ile boy ölçüşecek ne teknolojide alim var, ne din ilminde alim var. Onun için yalnız manevi ilim onu mahkum eder. Ötekilerde bir şey yok. Ötekilerin hepsinin ayağını kaydırır. Evuzu'yu unutma Mustafa Efendi. Evuzu'yu çek. Kulluk nişanesi. Kulluk nişanıdır. Ya Rabbi ben zayıfım. Beni sen koru manasındadır o. Kulluk da budur. Kulun en güzel hali aczini, zayıflığını, hiçliğini itiraf edip muhtaç surette Allah'ın kapısına gelmek. Şeytan benlikle geldi ve boğuldu. Ha, avucu çektik. Dedik besmele eksikliği var. Besmele Allah ile oluştur. Besmele onun için mühimdir. Bismillahirrahmanirrahim dedi mi kul? Ya Rabbi senin inayetini bekliyorum. Seninlenim ben. Seninle varım. Varlığım sendendir. Bende bir şey yok. Bir şey yapacak olursam senden bir şey gelirse yapacağım. Değilse beni bana bırakırsan ben kül olur biter giderim.
Bismillahirrahmanirrahim elinden bırakma. Bıraktığın anda gidersin. Bugün, bugün bütün yollar tıkalıdır. Ancak Bismillahirrahmanirrahim yolu açıktır.
Amin.
Her cihetle. Bismillahirrahmanirrahim yolu açıktır. Yeryüzündeki tasarruf içinde, yedi göklere çıkış içinde, bütün yollarda tasarruf besmeleyle oluyor. Başka yol yok. Bismillah onun için mühimdir. Kulun Allah ile birleşmesi, bir olması, Allah ile olması. Biz varlığımızı bırakıyoruz. Allah'ın vahdaniyet denizlerine kendimizi atıyoruz. Benlik bırakmaz besmele. Benlik küpü yaptı şimdi milleti. Besmeleyi kaldırdılar yetmiş senedir. Türk, övün, çalış, güven diyor. Ne övünecek? Allah adına bir, bir söz var mı? Onların o edebiyatlarının içerisinde yetmiş senedir uydurup uydurup yazdıkları filan söyledi, falan söyledi.
Efendim biz müsaadenizi istedik.
Efendim?
Müsaadenizi istedik.
Kimle? Ha, e, vazifeye ha, e hadi.
Ceketimle Hoca anneyle.
Ben de gideceğim o yeri batırmaya. Belki batar. <laughs>
Şeyleri topladın, hazır ettin.
Biraz, birazcık daha
E hadi.
şey etsin de o Girne'deki hanım seni gördü rüyasında hayır eyleye. Bir su meselesi çıktı bak.